Ay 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 ay. Avraman, Avraman.
Allah Allah dolar taşıyorlar. Bak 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 bak.
Avraman, Ruraman.
<laughs> Adam diyor ki <laughs> burada 200 bin dolar var diyor ortalama.
Avraman, Avraman. Avraman, Ruraman. Avraman, Avraman, ey Karaman şoreşvan. Avraman, Avraman, ey Karaman. Ha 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 ha. Avraman, Avraman. Avraman tu hati canan aliye civan.
Tego çend kilometre Amediye düğre?
والله من نزانم چەند کیلۆمەترە بەس تقریب 3 سعاتە دوورە، 3 سعات تقریبا 300 کیلۆمەتر دەبی.
3 saat af seyare düğre. Seri neferi çende?
والله نەفەری نزانم بەس ئەم زۆر زا خصوصی چوینەوێ دەرێ.
Çende hünçün?
والله 100 دۆلار دەچینەوێ دێ.
Oo.
ئارێ والله.
Barzan çend kilometre düğre?
بارزانیش تقریبا وەکی ئامێدیە.
Ema otobüs nina dolmuş otobüs var ama hami taksiye hususine.
نا نینە هەمی تاکسی خصوصینە.
Ha.
ئارێ والله.
Şimdi burada gitmeniz gereken yani genelde insanlar Amediye falan gidiyorlar, Barzan'a falan gidiyorlar.
ئێستا دهۆکێ هەیە ڕاستەوخۆ لۆ ئامێدیە بەس لە هەولێرێ نینە.
Ha, evet. Şimdi ha.
هەولێر دهۆک هەیە لەوێش بچی ئامێدی ئەوها.
Diyor ki Duhok'tan toplu taşımayı falan kullanabilirsiniz Amediye ama buradan kullanamazsınız. Özel taksi tutmanız lazım. Adamlarda para var çünkü. Dedim ne kadar? 1,5-2 saatlik yol için dedi 100 dolar alıyoruz. Abi adamların emek burada para ediyor aslında. Yani nasıl söyleyeyim, vergi yok. Mazot zaten petrol zengini bir ülke. Onda vergi falan olayı hiç yok ki onu geçtim. Yani otomobil mi alıyorsun, elektronik eşya mı alıyorsun, ne alıyorsan vergi olayı falan, tax olayı falan yok. Bu dedim ki nereye gidilebilir? Merkezde kale tarafı falan var dedi. Orada işte turistler falan gidiyor ve dedi çarşıda çok ciddi bir Türkçe bilen ama buranın yerlisi olan, belki asıllardan beri burada ikamet eden Türkmenler varmış. Dedim ki mesela Türkiye'den biri geldi, işte Arapça yok, İngilizce yok, Kürtçe yok. Ne yapar dedim, ne yapar? Vallahi dedi buranın insanı pek fazla onu anlamaz ama dedi yani merkezde şeyler falan var. Türkmen tüccarlar var, esnaflar var. Onlar anlarlar yani pek fazla sıkıntı yaşayacağını ben zannetmiyorum dedi.
ئەمە تۆ عادی TV.
O Facebook, YouTube'u.
ئەها یوتیوب.
Ha. Kanal YouTube.
ئەو سێ تاقە دەبێژنێ.
Veri.
بازاڕێ سێ تاقە هەموو بازاڕێ گلۆپا و ئەوەیە.
Setaqa.
سوڕەیە ئەو شتەیە. یە کەهرەبێ بوو.
Ha, kehrebe ne var ya? Şöyle kehrebe.
Avraman tuhati canan aliye civanım. Arxım xım şubavi ne gelleş daviyar. Arxım xım şubavi ne gelleş ha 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 ha. Avraman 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 Ru Rahman. Avraman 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 Ru Rahman. Avraman Avraman ey Kurman şoreşvan. Avraman Avraman ey Kurman Avraman Avraman.
Şu anda Erbil'in göbeğindeyim. Türkçe'de Kalbe Erbili, Dile Erbili diyorlar. Dünyanın en eski kalelerinden biri şu anda arkamda. 8000 yıllık bir tarihe sahip kale. Parlamento binası aşağıda yanmıyorsa. Burada Kayseri Pazarı var. Buraya Kayseri Pazarı'nın denilmesinin altında yatan sebep çok eskiden beri, ta Osmanlı zamanından beri Kayseri tüccarların burada yapmış olduğu ticaret. Yine eski bir saat kulesi var. Şöyle göstereyim. Şurası. Bu su fiskiyeleri falan var. Şu anda açmamışlar. Muhtemelen hava kararmak üzere olduğu zaman ışık falan vuruyorlar ve açıyorlar. Muazzam bir manzara ortaya çıkıyor. Şöyle 360 derece dönüp tamamen göstermek istiyorum.
ظلمم لێ چووە هەیداد و بێداودە ظلمم لێ چووە نازارێ وەک تۆ مڕۆ لە دەست دەرچووە نازارێ وەک تۆ مڕۆ لە دەست دەرچووە. چاومانەوە سا بەکرد
بژی وەسا گیان.
زاوە گیان نەمری بەندەر ئادی بڕۆین بۆ بەندەر. ئەی ماشەڵڵا.
Abi şimdi bir saattir izin almaya çalışıyoruz. <laughs> İngilizce, Kürtçe, Türkçe. Şimdi şöyle söyleyeyim bak. Bu arkadaş buranın yerlisi yani Kürt. Şu abi Türkmen, onu bir göster. Şu abiyi bilmiyorum, hiç konuşmadım.
Kerkük'üydü.
Kerkük. Kerkük'ten.
Yeah.
Neyse anlaştık. Anlaştık. Şimdi arkadaş da Türkiye meraklısı çıktı bak. Kapadokya falan gelmiş. Adam bir bilgisayarın ana resminde Kapadokya var. Bir göster bakalım. Bak. Ana resminde Kapadokya var. <laughs> Bak şu ofisi, bu arkadaşın ofisi bak. Şurada Türkiye'ye giderken daha önce çektiği fotoğraflar falan var. Yanılmıyorsam işte Ankara'nın falan var. O Ankara Tuz Gölü mü? Resimlerden bir tanesi Ankara Tuz Gölü diyor. Velhasıl Tuz Gölü'nden falan çekilmiş. Neyse evraklar falan koydu, imzaladık. Arkadaşlardan biri şimdi muhtemelen şu abi bize eşlik edecek. Bakalım.
Man tu hati canan aliye ciwanam. Her xım xım şubavi ne gelleş davi yar. Her xım xım şubavi ne gelleş Avraman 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 Ru Rahman Avraman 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 Ru Rahman Avraman Avraman Ekurman Şoreşwan Avraman Avraman Ekurman Avraman Avraman.
Şimdi özel izinle bu evleri falan açtırdık. Memur arkadaşın bir tanesini bizim yanımıza verdiler. Memur abilerin bir tanesini. Geldi işte. Bak bu ev Ahmet Çelebi'ye aitmiş. Pardon, Ahmet Çelebi mi yoksa Salih Çelebi mi? Yani Ahmet Çelebi'nin oğlu muydu? Salih Çelebi galiba Ahmet Çelebi'nin oğluymuş. Şöyle geldik buraya. Bu Erbil Kalesi'nde birçok ev var. Birçok ev var. Dediğine göre Osmanlılar, Selçuklular, Roma, Bizans, birçok uygarlık bu kalede geçmiş, izlerini taşıyor bu kale. En son şu anda Erbil yönetiminde. Turizme işte çok müthiş bir tadilat var. Tadilat çalışmaları falan yapıyorlar. Çok ince bir işçilik yapıyorlar. Tam konunun uzmanı değilim ama insanlar çok anlayabiliyor. Yani biraz tarihi yerlere falan gidiyorsanız görebiliyorsunuz.
Avraman tu hati canan aliye ciwanam Arxım xam şubavi negeliş daveyar Arxım xam şubavi negeliş. Avraman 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 Ru Rahman Avraman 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 Ru Rahman.
Burası hediyelik bir eşya dükkanı. Kalenin ne diyorlar, doğu kapısından girerken batı kapısına doğru çıkmaya çalıştığınız zaman son şeyde <clears throat> hediyelik bir eşya dükkanı burası. Yalnız dikkatimi çeken çalışan arkadaşlar Bangladeşli. Demin tanıştım. Bak şu arkadaş Bangladeşli.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Ama adamlar şey biliyorlar. Yani Kürtçe biliyorlar. Gelmişler, çalışmışlar, öğrenmişler. Ne diyeyim? Antika falan eşyaları var. Bak el yapımı çantalar falan var. Yine bak burada değerli bir vazo var gibi. Bak şu, bakın bardaklar falan var. Mesela burada İran birkaç yıl önceki Cumhurbaşkanı Celal Talabani'nin resminin olduğu bir bardak var. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Evet. Bundan sonra Mesut Barzani'nin babasının resminin yer aldığı yine bir bardak. Şöyle göstereyim. Yine kim var başka? Bak burada Saddam Hüseyin'in de resminin yer aldığı yine bir bardak var. Saddam Hüseyin şöyle gözüküyor mu? Evet. Yine bak şöyle göstereyim. Bak şöyle birçok liderin yaşayan ve yaşamını yitiren, Irak'a damga vuran, Irak tarihine damga vuran birçok liderin resmi var. Yine kitaplar falan var. Yine antika eşyalar falan var. Şöyle göstereyim. Yine süvari bir Arap var tabloda. Ben bunun fiyatını sordum, 200 dolar. 200 mü 300 dolar falan dedi işte. Yine arka tarafta eşyalar falan var.
Saatler falan var. Hediyelik eşya almak istediğiniz zaman almak istediğinizde burada çok şey falan bulabiliyorsunuz. Mesela yüzükler falan var şurada. Yüzükler falan var.
Avrahman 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 Ru Rahman Avrahman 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 Ru Rahman Avrahman Avrahman Ekurman Şoreşwan Avrahman Avrahman Ekurman Avrahman Avrahman.
Abi ben kendimi Antep'te zannettim. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Her 20 metrede bir tatlıcı var, baklavacı var. Adamlar bir de ikram ediyor. Eskice, eski kişi var ya. Vallahi çok iyi. Bak bir de abiye bak. Adam resmen karizma ya. Bak. Türkiye'de bu kadar çeşit yok. Ezmi bu çavaya. Ha. Ev. Ezmi ne? Ev basit. Oo. Çok şekerli ya. Vallahi çok çok iyi. Abi bak. Onlarca çeşit var. Bak. Bu şey mi? Kadayıf. Mabruma. Bak. İçinde bak.
دەکرێ؟
Ya tu hakkı Türkiye'de çık be.
ها؟
Tu hakkı tu hati Türkiye.
چێ؟
Tu hati Türkiye Türkiye.
کوردی کوردی بە کوردی قسە بکە.
Az Kurdi gel tataxımın tu hati Türkiye.
دەک تورکیە ناگەم نا.
Tu hati Türkiye.
نا وەڵا.
Tu hıski be.
ئا ئینشاءڵڵا دێم دێم.
Kulata hakkı Türkiye'de çavaya.
باش نەبینم ژن.
Ha.
ژن ژن.
Antalya. Ha.
باش نەبینم دێم.
Are are are.
لەو مانجی هەنجوینی دێمێ.
Abi şimdi şu abi sokakta sigara satıyor. Abi pro mu istiyorsunuz? Şu tütünden sigara yapılmasını mı istiyorsunuz? Makinesi var böyle bak, görüyor musunuz? Bak bunlar hazır bir şekilde yapılmış. Abi burada sigara bu kadar ucuz olduğuna rağmen demek ki bu sigaraya da rağbet var. Bak pro'nun çeşit çeşitleri falan var. Şöyle bir tane var. Bak bak şimdi yapacak. Bak. Görüyor musunuz? Ev tütün çend vereqeye, çend paraya?
Ama 100,000 100,000.
Bu 70 dolar. 70 dolar yaklaşık 600-700 lira. 70 dolar ya takriben.
Ama 40,000.
Ya giran ki ya şimdi ya girantır.
Ama
Çend dinariye?
Veraqek.
Veraqek. Abi 100 dolar. Kilogram fiyatı yaklaşık 850-900 lira. Şu tütünün kilogram fiyatı 859. Bak şöyle kutu. Abi kalinin kurgül beni kalin.
Ama darcıgara ne?
Darcigara kalin. Abi buna sigarayı koyuyorlar. Abi ha kaline.
Evet.
Kan müsaade
Pipe.
Pipa mı diyorlar? Bak Kürtçe'de kalin diyorlar. Buna tütün tehin veriyor de. Al kaline.
Kadim.
Bunlar falan da var. Bu abi sokakta satıyor böyle. Peki halket kirin?
Halki İran.
Halki İran, halki böyle kirin bana. Ha kenar. Abi de böyle böyle sigaralar falan satıyor sokakta. Çeşit çeşit prolar falan var. Elde sigara yapıyor. İşte şeyler pro nave arçivi.
Pipe. Pipe.
Evet. Kutular falan var. Sigara kutuları falan var.
Avraman tuhati canan aliye civanam. Avraman tuhati canan aliye civanam. Arxım xım şubavi negelleş daveyar. Arxım xım şubavi negelleş. Avraman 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 Ru Rahman. Avraman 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 Ru Rahman. Avraman Avraman Ekurman Şoreşwan. Avraman Avraman Ekurman.
Avraman Avraman.
Burası Kayseri pazarının hemen arkasındaki pazar. Günlerden cumartesi günü çarşı tıklım tıklım. Bu arada şunu söyleyeyim. Cumartesi günleri şeyler yok. Cumartesi günleri cumartesi günleri diyorum. Cuma günleri burada çarşı pazar kapalı. Çünkü insanlar cuma namazına falan gidiyorlar. Cuma namazından sonra da kimse, yani cuma namazına kadar herkes yatıyor saat 10-11 gibi. 10-11'den sonra kimse şey yapmıyor. YouTube. Şöyle bir dükkan göstermek istiyorum. Fake. Şu çakma altınlar. <laughs> Abi şunlara bakar mısın? Ha tabii bunlar orijinal değil. Bazar Kayseri'nin yanındaki şeyde şöyle bir göstereyim. Abi görüyor musun? <laughs> Bunlar gerçek olsa acaba kaç milyon dolar ya da kaç milyar dolar tutar? Zor spas. Şöyle ilerleyelim. Valla bu pazar çok hoşuma gitti. Çünkü restorasyonu falan şöyle bir tavanını falan göstereyim. Çünkü çok iyi yapılmış. Hem restore edilmesi noktasında çok iyi işler çıkartılmış. Hem de şeydir. Nasıl söyleyeyim? Yani nostaljik bir şey, tarihi eski bir şey. O yüzden ben bu tür yerleri seviyorum aslında. Çünkü insanlığın çok önemli bir mirası vardır. Belki bu AVM'de, bu pazarda, bu pazarda onlarca kuşaktır aynı işi yapan aileler var. O yüzden böyle şeyler çok hoşuma gidiyor.
Avraman tu hati canan aliye civanam. Avraman tu hati canan aliye civanam. Arxım xam şubavi ne gelleş davi yar. Arxım xam şubavi ne gelleş. Avraman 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 Ru Rahman. Avraman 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 Ru Rahman. Avraman Avraman ey Kurman şoreşwan. Avraman Avraman ey Kurman. Avraman Avraman.